Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ondan on bire hazırlık kampında coğrafya dersinde çevre ve toplum konusunu işleyeceğiz. Tabii ki de kampımız tüm hızıyla devam etmekte. Önceki haftalarda matematik kampıyla başladık kampımıza. Sonraki süreçte sevgili arkadaşlarım F K B Fizik, Kimya, Biyoloji kampıyla devam ettik ve bu haftaki dersimizde de Edebiyat, Tarih, Coğrafya kapsamında yirmi beş Ağustos Çarşamba günü sizlerle birlikte çevre ve toplum konusunu işleyeceğiz. Tabii ki de konuyu işledikten sonra konuyu dört dörtlük öğrenebilmemiz için kaynaklarımızın da olması lazım. Bu kapsamda sizlere biz sevgili arkadaşlar kampla ilgili anlattığımız konuların sorularının bulunduğu Edebiyat, Tarih, Coğrafya yani E T C hazırlık kitabımızı hazırladık ve burada kampla ilgili süreçte işlediğimiz kısımların hem ortaokul tekrarları ile ilgili tekrarlarını gerçekleştirdik. Sonraki süreçte de ondan T Y T'ye olmak üzere yeni nesil soru tarzlarıyla hazırladığımız çoktan seçmeli testlerimiz mevcut sevgili arkadaşlar. Tabii ki de bu süreçte çözdüğümüz sorularda takıldığımız kısımda da kare kodu okutarak alanında uzman hocalarımızdan soruların cevaplarını, çözümlerini dinleyebilirsiniz. O zaman hadi bakalım hız kesmeden çevre ve toplum konusuyla dersimize başlayalım. Şimdi tabii ki de burada ortaokul tekrarına baktığımız zaman ortaokulda gördüğünüz ülkeler arası köprüler ünitesinde yer alan günümüz dünya sorunları. Yani burada biraz daha açacağız burayı. Tabii ki de burada küresel çevre sorunlarından bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, ondan T Y T dediğimiz kısımda da yeni nesil soru tarzlarıyla konuyu tam anlamıyla pekiştirmiş olacağız diyelim. Peki bu bölümde biz ne öğreneceğiz? Çeşitli sorunlar var ve bu sorunlar dünya ölçeğinde dünya ülkelerinin tamamını ilgilendiren sorunlar ve biz bu sorunlara küresel çevre sorunları diyeceğiz ve bu küresel çevre sorunlarını bu dersimizde öğrenmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Tabii ki de şunu unutmayalım. Geçmiş dönemden itibaren insanla doğa arasında sürekli bir etkileşim vardı ve bu etkileşim sonucunda bazı atıklar çevreye yayılmıştır. Çok eski dönemleri düşündüğümüz zaman, özellikle mesela Paleolitik dönemi düşündüğümüzde tabii ki burada da atıklar vardı ama buradaki atıklar doğal atık olduğu için çok kısa sürede doğal süreçler içerisinde ayrıştığından dolayı çok böyle büyük kirlilikler ortaya çıkarmıyordu. Ancak bizim burada kirlilik dediğimiz, çevre sorunları dediğimiz ve dünya ölçeğindeki ülkeleri ilgilendiren sorunlar kısmı tabii ki neyle birlikte başlamıştır dediğimizde sanayi devrimiyle birlikte başlamıştır. Tabii ki de burada gelişen ekonomik faaliyetler var. Kaynakların aşırı ve bilinçsiz kullanımı var ve buna bağlı olarak da çevre sorunları burada katlanarak artmıştır diyebiliriz. Tabii ki burada birçok çevre sorunundan bahsedeceğiz. Tabii ki görselimizde de görebiliyorsunuz, hava kirliliği var. Bunun ileriki boyutlarda dünya ölçeğinde etkilediği kısımlardan bir tanesi de nedir dediğimizde küresel ısınma. Sevgili arkadaşlar, bu mesela küresel çevre sorunlarından bir tanesi. Onun dışında asit yağmurları, ozon seyrelmesi, bitki ve hayvan türlerinin tahribi, orman tahribi ve yangınları, Çarpık kentleşme, erozyon ve çölleşme de gene aynı şekilde bizim bilmemiz gereken küresel çevre sorunları içerisinde yer almaktadır diyebiliriz. O zaman gelin hız kesmeden küresel ısınmayla küresel çevre sorunlarını biraz açalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Beşeri faaliyetler sonucunda sera etkisi yapan gazların atmosferdeki oranı artmıştır ve bu artmayla birlikte de dünyada küresel iklim değişikliği meydana gelmiştir diyebiliriz. Özellikle burada bazı gazlar var ki bu gazlardan birkaç tanesini örnek vermemiz gerekirse sevgili arkadaşlar, karbondioksit gazı, metan gazı, diazotoksit gazı, bununla birlikte kloroflorokarbon gazları özellikle yeryüzünden yansıyan ısının atmosfer dışına çıkmasını engelliyor sevgili arkadaşlar. Ve engellediğinde sera etkisi yapıyor. İşte biz buradaki kısımda da sera gazları diyeceğiz. Tabii ki de buna sebep olan durum nedir dediğimizde sanayileşme sürecinden sonraki kısımda kullanmış olduğumuz fosil yakıtlar sevgili arkadaşlar. Özellikle fosil yakıtların yaygın ölçekte kullanılmasıyla birlikte küresel ısınmada günümüzün en önemli sorunları haline gelmiştir ki şuradaki grafiğimize baktığımızda da bin yedi yüz elli iki bin beş yılları arasında atmosferdeki karbondioksitin yoğunluğunun kat ve kat artarak yükseldiğini görebiliriz. İşte bu da sevgili arkadaşlarım yeryüzünden yansıyan güneş ışığının atmosferde dağılmasını engelleyerek yeryüzeyinde sıcaklıkların birkaç derece artmasına sebep olmuştur diyebiliriz. Tabii ki de dünyanın ortalama sıcaklığı on beş derece civarındadır sevgili arkadaşlar. Ama bu sıcaklık şöyle söyleyelim, küresel iklim değişikliği ve fosil yakıtların kullanılması sonucunda daha fazla sera gazının karışmasıyla birlikte artmıştır diyebiliriz. Bunun birçok sorunu var. Bak ne diyor burada? Peki bu gazların yoğunluğunun ve sera etkisinin artması dünyamızı nasıl etkilemiştir diyor. Sevgili arkadaşlar, özellikle yeryüzeyindeki sıcaklığın birkaç derece artması kutup bölgeleri ile dağların yüksek kesimlerinde ne var? Buzullar var değil mi? Ve bu buzulların erimesine sebep olmuştur. İkinci kısım, gene kutup bölgelerindeki donmuş topraklar sıcaklıkların artmasıyla birlikte ne yapacaktır? Çözülmeye başlayarak binlerce yıldır bünyesinde bulunan ne gazı? Metan gazının atmosfere karışmasına sebep olacaktır diyebiliriz. Tabii ki de bu iklim değişikliği başka neye sebebiyet verir dediğimizde su kaynaklarına, özellikle akarsular, göller ve yeraltı sularına ait rezervlerin azalmasına sebebiyet verecektir. Şimdi buzullar eridi. Buzulların erimesiyle birlikte deniz seviyesinde yükselmeler yaşanacaktır. Bu da kıyı alanlarının değişmesine sebebiyet verecektir. Mesela buradan etkilenecek en önemli ülkelerden bir tanesi kimdir dediğimizde tabii ki de Hollanda'dır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bununla birlikte son yüz yıllık süreçte küresel kar tabakasının biz yüzde onluk kısmını sevgili arkadaşlarım ne yaptık? Kaybettik diyebiliriz. Bunlar da bizim için çok çok önemli ifadelerdir. Tabii ki küresel iklim değişikliği dünya ölçeğinde sel, kasırga, fırtına, orman yangınları gibi afetlerin de daha sık yaşanmasına sebep olmuştur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Tabii ki burada bir haber köşemiz var. Bunu illaki duymuşsunuzdur. Sevgili arkadaşlarım, geçmiş üç dört aylık süreç içerisinde Antarktika'dan dünyanın en büyük buzdağının koptuğu haberiyle sarsıldık diyebiliriz. Ne diyor burada? A yetmiş altı adı verilen buz kütlesi yüz yetmiş kilometre uzunluğa ve yirmi beş kilometre genişliğe sahiptir diyor. Ve bilim insanları ne demiş? Küresel ısınmayı buzuldaki ayrışmaya en büyük neden olarak görmektedir diyor. Ve buradan kopan buzdağı sevgili arkadaşlarım İstanbul büyüklüğündedir de diyebiliriz. Ozon seyrelmesine geldiğimizde sevgili arkadaşlar özellikle burada çok zehirli ve yakıcı bir etkiye sahip olan ozon gazı var. Atmosferde stratosfer katmanı içerisinde bulunmakta. Yoğun olarak bu katman içerisinde bulunmakta. Troposferin üst kısmıyla stratosfer katmanları arasında bulunuyor sevgili arkadaşlar. Ve bu gazın en önemli işlevi nedir dediğimizde dünyamıza güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınları tutmak, korumak, yani dünyaya zararsız ışınları getirmektir. Burada özellikle bazı faaliyetler atmosferdeki ozonun seyrelmesine sebebiyet vermekte. Nedir bunlar dediğimizde sevgili arkadaşlarım, birinci kısımda soğutucu sistemlerde, mesela klimalarda, buzdolaplarında ya da soğutucu depolarda, soğutucu taşımacılık dediğimiz frigorifik taşımacılıklarda kullanmış olduğumuz sevgili arkadaşlarım bazı gazlar. Bununla birlikte deodorant ve spreyler, yangın söndürücü kullanımı ile ortaya çıkan kloroflorokarbon gazları var ve bu karbon gazları atmosferdeki ozon molekülünü parçalıyor ve ozon tabakası sevgili arkadaşlarım seyreliyor. Tabii ki ozon tabakası seyreldiğinde ne gibi sorunlarla karşılaşacağız dersek bunlardan birincisi ve en önemlisi canlılarda katarak dediğimiz göz hastalığında artışın yaşanacağını söyleyebiliriz. Bununla birlikte bitkilerin fotosentezinde yavaşlamanın yaşanacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda zararlı ışınlara maruz kalan bireylerde, insanlarda, canlılarda cilt kanseri dediğimiz kanser hastalıklarının artacağını da söyleyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Asit yağmurlarına ya da asit yağışlarına geldiğimizde sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin su buharı ile birleşmesi sonucunda aside dönüşmesiyle birlikte yağmur ve kar olarak yeryüzüne düşmesiyle oluşur sevgili arkadaşlarım. Ve ilk kez bin sekiz yüz elli yılında İngiltere'nin sanayi bölgesi Manchester'da tanımlanmıştır. Bak niye burada tanımlanıyor? Çünkü zaten şunu biliyoruz biz. Sanayileşme faaliyetini ilk olarak İngiltere girdiği için bu gazlar da sanayileşme faaliyeti sonucunda atmosferde olduğu için burada olması gayet normal bir durumdur diyebiliriz. Tabii ki de bu yağışlar hem doğadaki süreçler hem de beşeri faaliyetler sonucunda yeryüzüne inmektedir. Sadece beşeri faaliyetler değil, bir volkanizma faaliyeti sonucunda da asit yağışları meydana gelebilmekte sevgili arkadaşlar. Ama daha yoğun ölçekte fabrikalar ve motorlu taşıtların atmosfere saldığı ve içeriğinde sülfür, azot bulunan bileşiklerle oluşan asit yağmurlarında ise beşeri faaliyetlerdir diyebiliriz. Şöyle bir şeklimize de baktığımızda şeklimizde de bunu net bir şekilde görebilmekteyiz sevgili arkadaşlar. Ne diyor burada? Bir volkanizma faaliyeti sonucunda, beşeri faaliyetler sonucunda atmosfere bu gazlar karışıyor. Bu gazlar atmosferdeki su buharıyla tepkimeye girdiğinde asit özelliği gösteriyor. Yağmur ve karlarla birlikte sevgili arkadaşlarım ne yaptı? Yeryüzüne indi. Burada ne gibi sorunlar ya da sonuçlar doğuruyor dediğimizde sevgili arkadaşlar şunu unutmayalım. Birincisi, Kimyasal ve biyolojik özellikleri etkiler toprağın asitleşmesine neden olur. Bu topraktaki verimi düşürür sevgili arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi, başta pH olmak üzere suların kullanım kimyasal değerlerini değiştirir ve su kirliliğine sebep olur. Hem yeraltı sularının hem de yerüstü sularının kirlenmesine sebep olur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Eğer ki biz böyle bir suyu bünyemize aldığımızda, yani içtiğimizde sevgili arkadaşlarım, insanda çeşitli sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Onun dışında tarihi eserler üzerinde ciddi anlamda yıpratıcı bir etkiye sahiptir. Bununla birlikte bitkilerin büyümesini yavaşlatır ve ormanları tahrip eder. Aynı zamanda metallerde de paslanmaya sebep olur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sorumuza geldiğimizde termik santrallerde fosil yakıtların kullanılması sonucu atmosfere bol miktarda kül ve zehirli gaz karışmaktadır diyor. bir. Asit yağmurları, iki. Küresel ısınma, üç. Sel ve taşkınlar. Yukarıdakilerden hangileri termik santrallerde fosil yakıtların kullanılması sonucu ortaya çıkan çevresel sorunlardan biridir demiş. Sevgili arkadaşlar, tabii ki de fosil yakıtların kullanılmasıyla birlikte atmosferde karbon gazının artmasına bağlı olarak küresel ısınma olacaktır diyebiliriz. Bununla birlikte bir önceki görselimize baktığımızda zaten burada bir fabrikayı görebilmekteyiz. Buradaki çıkan gazlar atmosferdeki su buharıyla karıştığında asit özelliği gösteriyor ve asit yağışlarına da sebebiyet vermekte. O yüzden sorumuzun doğru cevabı birinci ve ikinci maddelerin olduğu C seçeneğidir. Şimdi geldik sevgili arkadaşlar çölleşme, erozyon kısmına. Tabii ki de bu bizim için çok çok önemli bir durumdur. Beşeri faaliyetlerin neden olduğu küresel çevre sorunlarından bir diğeridir diyebiliriz. Tabii ki de burada yağışın az, su kaynaklarının yetersiz, kurak mevsimlerin uzun, toprağın ince ve gevşek, bitki örtüsünün seyrek olduğu alanlarda çölleşmenin daha hızlı olduğu söylenebilir sevgili arkadaşlar. Özellikle o zaman şunu unutmayalım. Çölleşme kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde daha etkilidir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu birinci kısım. Özellikle çöller ve çölleşmeye yatkın kesimler karaların yaklaşık, şunu da dikkat edelim, yüzde kırk yedilik kısmını oluşturmaktadır. Mesela Afrika'nın kuzeyinde ne var? Sahra çölü var değil mi? Kuraklığın etkisiyle her geçen yıl bozulan toprakta çölleşme şiddetlenmektedir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ama burada tabii ki de erozyon kısmımız da var. Erozyon bitki örtüsünden yoksun alanlarda toprağın üst kısmının süpürülmesidir. Ve erozyon iki şekilde meydana gelir sevgili arkadaşlarım. Birincisi hızlandırılmış erozyondur ki bu işte en tehlikeli olanıdır sevgili arkadaşlar. Diğeri tabii ki de doğal erozyondur. Bu doğal süreçler içerisinde meydana gelebilir. Ama burada hızlandırılmış erozyonu ortaya çıkaran kısım kimdir dediğimizde insandır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Tabii ki de kuraklık ve çölleşmenin etkili olduğu alanlarda yaşanan bazı olumsuz durumlar var sevgili arkadaşlar. Nelerdir dediğimizde bir, arazi ve ekosistemlerin biyolojik üretkenliği kaybolarak Tarımsal üretim bildiğiniz üzere azalır. Biyoçeşitlilik azalmaktadır. Toprak erozyonu hızlanmaktadır. Yeraltı su seviyesi alçalmakta, bu da su kıtlığının yaşanmasına sebep olmaktadır. Aynı zamanda şunu da unutmayalım. Yeraltı su seviyesi alçaldığında üstteki yüzey kütleyi tutan bir malzeme olmadığı için, arada bir boşluk olduğu için obruk oluşumunda da artışın yaşanacağını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada özellikle çölleşen bölgelerde görülen fakirlik ve açlığa bağlı olarak göçlerde de artış yaşanabilmektedir diyebiliriz. Mesela Türkiye'de de kuraklığın çok ciddi anlamda etkili olduğu bazı alanlar var. Özellikle Tuz Gölü ve çevresi, yani bize bir soruda eğer ki Tuz Gölü ve çevresini verdiğinde kuraklığın, çölleşme riskinin en yüksek olduğu alanlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şanlıurfa ve çevresi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Ergene Havzası'nı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Iğdır ve çevresini diyebiliriz. Buralarda bizim çölleşme riskimizin çok çok yüksek olduğu alanlar olarak karşımıza çıkmakta. Tabii ki de bu çölleşme sorunu tüm dünyanın gündemine Afrika'nın Sahel bölgesiyle oturmuştur sevgili arkadaşlar. Özellikle Sahra Çölü, şu kısım üst kısım Sahra Çölü. Sahra Çölü'nün güneyinde yer alan burası yarı nemli bir iklim bölgesi sevgili arkadaşlar ve bu iklim bölgesinde bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında şiddetli bir kuraklık yaşanmış ve bölgenin sevgili arkadaşlarım doğal bitki örtüsü ortadan kalkmıştır. İşte şu hat Eritre'den başlayıp Senegal'e kadar uzanan bu hat Sahel bölgesi olarak karşımıza çıkmakta ve çölleşme riskiyle birlikte burada da bitki örtüsünün yok olduğunu ifade edebilmekteyiz. Hemen sorumuza bakalım. Kuraklık, coğrafi ortamdaki yerüstü ve yeraltı sularının mevsimlik değişimi dışındaki belirgin değişimler ile toprağın neminin azalması durumudur diyor. Yukarıdaki Türkiye haritasında koyu renkli işaretli alanlardan hangisinde kuraklık şiddeti daha yüksektir? Biraz önce ne dedik? Eğer ki işaretli alanlar içerisinde Tuz Gölü varsa ve çevresi varsa burada kuraklık şiddetinin yüksek olduğunu bilmeliyiz. O zaman bir kesinlikle var. Şöyle götürdüm. İki şık kaldı mı? Kaldı. Hemen bakıyorum. Karadeniz bölgesi var. Burada kuraklık şiddetinin diğer alanlara göre daha az olduğunu söyleyebiliriz. Menteşe yöresi var ve İstanbul ve çevresi var sevgili arkadaşlar. Bu üç alanda da kuraklık şiddetinin daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ama Şanlıurfa çevresinde kuraklık şiddetinin diğerlerine nazaran daha yüksek olduğunu da söyleriz. Tuz Gölü ile birlikte. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bir ve dördüncü maddelerle olmak üzere D seçeneğidir. Geldik bitki türlerinin tahribi ve hayvan neslinin tükenmesi sevgili arkadaşlar. Özellikle burada hızlı nüfus artışı ve buna bağlı olarak da tüketimin artması gibi bir durum var. Ve bu durum günümüzdeki tüm dünyayı tehdit eden önemli küresel çevre sorunları arasındadır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Biyoçeşitliliğin hızla azalmasında etkili olan bazı faktörler var. Nedir dersek madencilik faaliyetleri diyebiliriz. Tarımsal faaliyetler diyebiliriz. Şehirleşme ve artan enerji ihtiyacıdır diyebiliriz. Nasıl? Mesela bir orman alanını Kentleşme için yerleşmeyi açabilmekteyiz. Tarımsal faaliyetler için çayır ve meraları tarımsal faaliyetlerde kullanabilmekteyiz. Madencilik faaliyetleriyle birlikte arkadaşlarım özellikle açık ocak yöntemi dediğimiz bir madencilik faaliyeti var. Bu yüzeydeki bitki örtüsünün tamamıyla tahrip edilmesine sebep olabilmektedir diyebiliriz. Unutma, dikkat, son iki yüz elli yılda doğadaki altı yüze yakın bitki türünü neslinin tükendiği ortaya konmuştur. Özellikle bazı örnekleri var dünyada sevgili arkadaşlarım. Mesela palm yağı üretebilmek için Şili'de sandal ağacı, yaşamının büyük bir bölümünü yer altında geçen tisma bitkisi, pembe çiçekli kutsal Helena zeytin ağacı nesli tükenen bazı bitkilerdendir diyebiliriz. Hayvan nesillerinin tükenmesi gene bazı sebeple, özellikle beşeri faaliyetlerden dolayı diyebiliriz ya da doğal afetler. Mesela Avustralya'da yaşanan orman yangınları sonucunda milyonlarca canlı hayatını kaybetti. Bununla birlikte sevgili arkadaşlarım bakın burada da ifade etmişiz, orman yangınları en çok etkileyen faktördür. İnsanların hayvanları avlaması çeşitli faaliyetler için bombalar ve patlayıcı maddeler, nükleer denemeler diyebiliriz. Hava ve su kirliliği, yaşam alanlarına ev, otel gibi eşyaların yapılması sevgili arkadaşlarım ve betonlaşma yani kentleşmede gene hayvanların neslinin tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına sebep olmuştur diyebiliriz. Tabii ki burada bir ifademiz var. Uluslararası Doğayı Koruma Birliği'ne göre yüzde yirmi beşin yani canlı türlerinin yüzde yirmi beşinin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı, yirmi dört memeli türünün yok olma sınırında yer aldığı ve geçen yüz yıllık süreçte bin kadar türün neslinin tükendiği belirtilmektedir diyebiliriz. Geldik sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri küresel iklim değişikliğine bağlı olarak meydana gelen çevre sorunları içerisinde yer almaz demiş. Bakalım, sıcaklık artışı nedeniyle salgın hastalıkların artması küresel çevre sorunları içerisinde yer alabilir. Kutuplarda buzul erimesinin hızlanması gene küresel çevre sorunları içerisinde yer alabilir. Tsunamilerin daha sık meydana gelmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, tsunami'yi oluşturan ne? Tsunami'yi oluşturan okyanus ve deniz tabanlarında meydana gelen depremlerdir. Ve bu küresel iklim değişikliğine bağlı olarak meydana gelen bir durum değildir. Bunu o zaman alamam. O yüzden sorumun doğru cevabı birinci ve ikinci maddeler olmak üzere C seçeneğidir. Ve geldik sizinle bugünkü dersimizin sonuna. Dediğimiz gibi sevgili arkadaşlarım, edebiyat tarih kampımız coğrafya dersi itibariyle bugün son bulmuştur ve çevre ve toplumu işleyerek kamp kısmında coğrafyayı tamamıyla halletmiş olduk. Dediğimiz gibi ödevlendirmemizi de hemen yapalım. Kitabımızı temin etmeyen arkadaşlar da satış noktalarımızdan kitabımızı almayı unutmasın. Bugün sizlerle birlikte çevre ve toplum kısmını işledik. Yani yüz on, yüz on iki, yüz on dört ve yüz on altıncı sayfalardaki soruları çözmeyi unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Takıldığınız kısımda da TAS'tan hemen karekodu okutarak sevgili arkadaşlar soruların cevaplarını görebilirsiniz diyelim ve karşınızda günün ödüllü sorusu. Cevapları yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.